Arkadaşlar selamun aleyküm. Salgın olayını saymazsak son iki yıldır ülkemizin neredeyse bir numaralı gündemi Doğu Akdeniz meselesi olmuş durumda. İnsanımızın önemli bir bölümü Türkiye'nin bu meseleyle yeni yeni ilgilenmeye başladığını zannediyor. Oysaki gözden kaçan bir gerçek var ki o da Türkiye'nin bu meseleye esasında iki bin yılı itibariyle yoğunlaşmaya başladığıdır. Arkadaşlar, ordumuzun kurmay seviyesi gerçekten mükemmel derecede eğitim alır. Ancak kara, hava ve deniz kuvvet komutanlıklarımız içerisinde özellikle deniz kuvvetleri komutanlığımızın subaylarının eğitim seviyeleri ve dünyaya bakış açıları bambaşkadır. Onların bu bakış açıları hem geçmişte hem de günümüzde siyasiler üzerinde farklı bir etkiye sahip olmuştur. Amirallerimizin yönlendirmeleriyle devletimiz özellikle deniz kuvvetlerimize daha fazla yatırım yapmıştır. Bu dün de böyleydi, bugün de aynen devam etmektedir. doksanlı yılların sonuna doğru amirallerimiz bir sunum yapar. Bu sunumda iki binli yıllarda Türkiye'nin en önemli meselesinin Doğu Akdeniz olacağı ve buna yönelik hazırlık yapılması gerektiği anlatılır. Yani yirmi yıl öncesinden bugünlere işaret edilir. Aslında amirallerimiz o briefingde devletimizin politikasının da ipuçlarını vermiştir. Erdoğan'ın iktidara gelmesiyle savunma sanayine çok büyük yatırımlar yapılmaya başlanır. Bu yatırımlar içerisinde aslan payını da deniz kuvvetlerimiz alır. Biraz önce amirallerimiz devletimizin yeni politikasının ipuçlarını da verdi demiştim. Savunma sanayine büyük yatırımlar yapmak gerçek anlamda devletin aktif dış politika izleyeceğinin de en büyük göstergesidir. Çünkü güçlenen devlet çıkarlarını takip eder. Güçlenen devlet hedefleri için politika uyguladığı zaman gerektiğinde büyük güçlerle de çatışmayı göze alabilen devlet demektir. Tıpkı bizim bugünlerde yaptığımız gibi. Doğu Akdeniz'de bulunan gerçek servet şu an dünya kamuoyuna tam olarak açıklanmadı. Paylaşım savaşı sonuca bağlandığında ve kazanan devletler belirlenince her şey ayan beyan ortaya çıkacak. Paylaşım masası kurulmadan önce her devlet kendine göre pozisyon almak ister. Sahada kendi askeri yerine vekil savaşçılar kullanır. Tıpkı Amerika ve Rusya'nın yaptığı gibi. Onlar bu şekilde sonuca gitmeyi dener. Bu iki ülkeye Avrupa'yı da eklediğinizde görünürde vekiller üzerinden yürütülen düşük seviyede güç mücadelesi ortaya çıkmaktadır. Tüm bu resim içerisinde sadece Türkiye farklı davranmış ve vekil kuvvetler yerine bizzat ordusuyla sahaya inmiştir. Bizim ordumuzda sahaya inmemiz karşı tarafta önce büyük şok yaratmış ve nihayetinde de onların da politika değiştirmesine neden olmuştur. Biz ilk darbeyi Suriye'de vurduk. Bu öyle bir darbeydi ki iki süper güç Amerika ve Rusya tarihlerinde ilk kez aynı devletle anlaşma yapmak zorunda kaldı. Bu iki devlet Suriye'de bizimle masaya oturdu ve şu an ordumuzun bulunduğu bölgelerdeki hakimiyetimizi kabul etmek zorunda kaldılar. Türkiye Doğu Akdeniz stratejisi için ilk adımı böylece atmış oldu. Sıra ikinci adım olan Libya'daydı. Yine devletimiz kimsenin beklemediği anda Libya'nın meşru hükümeti Saraç ile deniz yetki anlaşmasını imzaladı. Biz o anlaşmayı imzalayasıya kadar Fransa, İsrail, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Yunanistan kendi aralarında Doğu Akdeniz'i paylaşmıştı. Biz Libya ile anlaşmayı imzalayınca bu anlaşmayı çöpe attık. Yetki alanlarımızı belirledik ve buraya girmeye yeltenecek hangi devlet olursa olsun vuracağımızı en üst perdeden ilan ettik. En son Fransa ve Yunanistan ile yaşadığımız gerginliği biliyorsunuz. Türkiye her iki ülkenin de gemilerini uyarmış, ayrılmazlarsa vuracağını söylemişti. Sonucu biliyorsunuz arkadaşlar. Fransız ve Yunanistan gemileri durumun ciddiyetini anlayarak geriye dönmüştü. Şu an için hiçbir devlet bizimle birebir savaşı göze almak istemez. Hafter'le bu işin olmayacağı da ortaya çıkmış durumda. Bunun için karşımızdaki güçler Hafter gibi kiralık kuvvetler yerine istediklerini yaptırabilecekleri kukla devletleri karşımıza çıkardılar. Burada üç ülke bulunmakta. Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri. Bu üç devlet de kendi içinde farklılık gösteriyor. Suudi Arabistan biraz daha geride durmayı tercih etmekte. Mısır ne kadar atıp tutsa da bizimle birebir savaşı göze alamaz. Ancak Birleşik Arap Emirlikleri tamamen farklı bir konumda ve alenen ve de en üst seviyeden Türkiye'ye karşı düşmanlık yapıyor. Sirte şu an Libya'nın en stratejik yerlerinden birisi, liman kenti. Türkiye şu an Sirte'yi yedi fırkateyniyle kapatmış durumda. Denizden başka bir ülkenin gelmesini engelliyoruz. Karadan ise Sirte sınırına gelmiş durumdayız. Yani iki yerden de bölgeyi ablukaya aldık. Şu an Türkiye'nin Libya'da en güçlü ülke konumunda olmasından gerçek anlamda rahatsız olan dört devlet var. Bunlar Rusya, Fransa, İsrail ve Almanya. Ancak Rusya ve Fransa canımızı yakmak için daha fazla eylem içerisine girmiş durumda. Arkadaşlar, videolarımda defalarca söyledim. Hiçbir devlet uluslararası ilişkilerde birbirine dost değildir.
Diplomaside önemli olan çıkarlardır. Amerika ile yaşadığımız sorunlarda Rusya ile yakınlaştık diye bazı insanlar neredeyse Putin'i kanka ilan edecek duruma geldiler. Böyle bir şey yok, olamazdı arkadaşlar. Amerika bizim için ne kadar kötüyse inanın Rusya da en az o kadar kötüdür. Rusya da en az Amerika kadar eli kanlı bir devlettir. Rusya bizim şu an en büyük rakiplerimizden birisidir. Suriye'de, Doğu Akdeniz'de ve Libya'da bizimle büyük mücadele halindedir. Tüm bu mücadeleye rağmen ne Türkiye Rusya ile ne de Rusya Türkiye ile birebir savaşa girmez. Bu durum hem üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatır hem de iki ülkenin yıkımı olur. Haberleri takip etmişsinizdir. Türkiye Libya'da çok güçlenince Rusya kendisine ait savaş uçaklarındaki Rus bayraklarını silmiş, o uçakları milliyetsiz hale getirip Libya'ya göndermişti. Bu Türkiye'ye verilen açık mesajdı. Türkiye bu hamle karşısında Libya'ya yaptığı yığınağı artırmış ve Sirte harekatı için son hazırlıklarını hızlandırmıştı. Türkiye'yi Sirte operasyonundan caydırmak için altı Temmuz iki bin yirmide ele geçirdiğimiz Vatiye üssüne hava saldırısı düzenlendi. Bunu Birleşik Arap Emirlikleri sahiplendi. Ancak gerçek olan bir durum var ki bu emirliğin savaş uçağı pilotu yok. Dolayısıyla o uçakları ya Rus ya da Fransız pilotlar kullandı. Şuna emin olun arkadaşlar. Türkiye hangi pilotların o uçakları kullandığını öğrendi. Ancak devlet aklı bunu açıklamaz. Zamanı geldiğinde gereğini yapar. Peki Vatiye üssü bombalandı diye Türkiye vaz mı geçecek? Elbette ki hayır. Vazgeçmeyeceğimizi karşı tarafta çok iyi biliyor. Peki biz ne mi yapacağız? Geçen sene hatırlarsanız Hisar A füzelerimizi Suriye'de denediğimiz basına yansımıştı. Bir silahın gerçek kabiliyeti savaş meydanında ortaya çıkar. Yetmedi, Türkiye Hisar O füzesindeki çalışmalarını da hızlandırdı ve Mayıs ayında da bu füzeyi Suriye'de denemeye başladık. Bir şey dikkatinizi çektim arkadaşlar. Biz bu füzeleri Suriye'ye göndermeden önce Rus uçakları İdlib ve çevresini sürekli bombalayıp sivilleri katlediyordu. Ne zaman ki biz bu füzeleri Suriye'de konuşlandırdık, Rusya'nın bombalama eylemleri de bıçak gibi kesildi. Türkiye füzelerinin kabiliyetlerini görünce önce Hisar A füzesini Libya'ya gönderdi. Vatiye üssünün bombalanması gösterdi ki biz Sirte'ye daldığımız an bize karşı havadan saldırıyı deneyecekler. Hisar O füzemizin menzili yirmi beş kilometre. Bu düşman uçakları rahatlıkla vurabilecek seviyede. Şu an için savaş uçakları ortalama on beş ila yirmi bin metre yükseklikte uçar.
Dolayısıyla bizim Hisar O füzemizin menzilindeler. Savaş uçaklarında bayrakların silinmesi o uçakların milliyetsiz olması anlamına gelir. Böylece o uçak düşürülse bile savaş nedeni olmaz. Dolayısıyla Rusya'nın Hafter'e gönderdiği savaş uçaklarındaki bayraklarını silmesinin tek amacı Türkiye ile birebir savaş istemediği içindir. Savaş uçaklarının bize karşı kullanılmasıyla karşı taraf uyarısını gönderdi. Türkiye ise hava savunma füzelerini konuşlandırarak buna karşılık verecek. Gerekirse F on altılarını da Libya'ya yerleştirecek. Şundan kuşkunuz olmasın ki bizi Libya'da istemeyen ülkeler hava harekatını yine deneyecekler. Buna yeltendikleri an Türkiye hangi ülkenin uçağı olursa olsun, ister Rusya ister Fransa fark etmez, o uçağı düşürecektir. Bunun işaretini Erdoğan zaten vermiş durumda. Eğer ki Libya'da Rus uçakları bize tehdit oluşturursa Türkiye kesinlikle tereddüt etmeden Rus uçaklarını vurur. Buna cesaret edemeyiz diye düşünmeyin sakın. Türkiye gözünü kararttığı an yapamayacağı iş yoktur. Örnek isteyen Suriye'deki harekatlarımıza baksın. Herkes orada sadece Esed askerlerini ve Y P G'lileri öldürdüğümüzü zannediyor. Oysaki biz orada hem Amerikan askerleriyle hem de Rus askerleriyle çatıştık ve onlarcasını da öldürdük. Bizim basınımızda bu haberler kısa cümlelerle çıktı. Ancak ne bizim devletimiz, ne Amerika ne de Rusya olaylar daha fazla büyümesin diye bu konuda açıklama yapmadı. Tekrar gelelim Libya'ya. Hatırlıyor musunuz? Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar Libya'da B B C'ye bir röportaj vermiş ve o röportajda Türkiye'nin desteğiyle Libya ordusunun ele geçirdiği Rus savaş helikopterinin önünde durmuştu. Uluslararası ilişkilere biraz merakınız varsa devletlerin birbirlerine simgelerle güçlü mesajlar verdiğini bilirsiniz. Hulusi Akar o röportajı Rus helikopteri önünde veriyorsa bu Rusya'ya verilen açık mesajdır. Bu mesaj Türkiye'nin gerekirse Rusya ile çatışmadan kaçınmayacağının ilanıdır. Peki Türkiye Rus uçaklarını düşürürse Rusya buna ses çıkarır mı derseniz cevabım hayır olur. Neden mi? Eğer Rusya bizimle savaşı göze almış olsaydı o uçaklarını bayraklarıyla Libya'ya gönderir ve karşımıza dikilirdi. Bunu yapmadığı için de bize karşı sesleri çıkmaz arkadaşlar, emin olun. Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni saymayın. Bunların devlet tecrübeleri yok gibi bir şey. Ancak Rusya, Almanya, Fransa, Amerika, İngiltere öyle değil.
Bunlar gerçekten devlet yönetimine ve aklına sahiptir. İçimizdeki malum kesim ülkemizin gücünü hala anlayamamış olsa da hiç kuşkunuz olmasın, bu ülkeler bizim gücümüzü ve Türkiye'nin blöf yapmadığını çok iyi bilir. Bizim Doğu Akdeniz'deki çıkarlarımız için savaşı bile göze aldığımızı görmektedirler. Türkiye'nin savaşta nasıl bir bela olduğunu bildikleri için hiç merak etmeyin arkadaşlar, bizimle birebir savaşa girmeyeceklerdir. Vekil devletler üzerinden üstümüze gelecekler. Onlar vazgeçmeyecekler. Biz de vazgeçmeyeceğiz. Paylaşım savaşı bittiği an Türkiye bir dev olarak sahnedeki yerini alacak. Ülkemize güvenin arkadaşlar. Bizler artık tarihimize dönüyoruz. Ayasofya camimizi tekrar ibadete açmamız en güçlü işaretlerden birisiydi. Bu öyle büyük bir hadise ki tam olarak önemini anlayamadık. Biz anlamasak da devletimiz karşı tarafa gereken mesajı en güçlü tondan verdi. Eze eze arkadaşlar, gücümüzü göstere göstere geliyoruz. Türkiye olarak daha fragmanımızı gösterime soktuk. Bu bile ortalığın karışmasına yetti. Asıl filmimize başladığımız zaman varın neler olacağını siz hayal edin. Son bir not daha. Arkadaşlar hiç dikkatinizi çekti mi? Doğu Akdeniz bu kadar karışmışken Amerika'nın hiç sesi çıkmıyor. Sizce neden? Cevabı bir sonraki videoda.